Türkiye'nin sosyal medya marketi Takip AVM'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size %100 güvenilir ve %100 Türk Instagram takipçi nasıl arttırılır bunu göstereceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyerek siz de kendi hesabınıza veya bir başkasının hesabına nasıl %100 Türk Instagram takipçi gönderilir bunu görebileceksiniz. Karşımızdaki profilin 25.700 takipçisi var. Biz bu hesaba 5000 takipçi gönderimi yapacağız arkadaşlar. Sizden ricam videoya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında kullanıcı adınızı belirtirseniz sizi de arkadaşlar bir sonraki videoda bu şekilde videoya alarak takipçi gönderimi yapabiliriz. Mutlaka siz de kullanıcı adınızı yorumlarda belirtin. Bakın bu kullanıcı adını aldım, kopyaladım. Ardından Google'a geldim ve Google'a geldikten sonra trendoldum.com yazdım. Bakın yazılışı bu şekilde arkadaşlar. Trendoldum.com. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar aramaya bastım ve trendoldum.com web sayfasına girdim. Burada Instagram paketleri, TikTok paketleri, YouTube paketleri ve diğer bütün sosyal medya paketlerini görebilirsiniz. Instagram paketlerine tıkladım. Burada takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi servisler var. Biz takipçi alacağımız için takipçiye geliyorum ve 5000 takipçiyi seçiyorum. Kullanıcı adını giriyorum. Burada isim, soyisim, telefon numarası ve e-posta istiyor. Bunları giriyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Ödeme bilgileri, online ödeme, EFT ödeme ve mobil ödeme seçenekleri var. Burada eğer ki online ödemeyi seçerseniz kartınızdan anında ödeme yapabilirsiniz. EFT havale ise bir arkadaşınıza para gönderiyor gibi düşünebilirsiniz. IBAN numarasına parayı atarsınız ve siparişiniz oluşturulur arkadaşlar. Mobil ödeme ise sizin telefonunuzun faturasına yansıyacak ödeme türüdür. Burada online ödemeyi seçiyorum arkadaşlar. Burada kart bilgilerini giriyorum. Ardından ödemeyi yapıyorum arkadaşlar. Bu kısmı göstermeyeceğim size. Kendi bilgilerimiz görünmesin diye. Ardından arkadaşlar ödemeyi yaparak ekranı yenileyeceğiz. Evet arkadaşlar, ödememizi yaptık. Şimdi arkadaşlar Niğde İtiraf Et sayfası 25.700 takipçiydi. Siz de gördünüz zaten. 25.700 takipçiden birazdan arkadaşlar yenileyeceğim ve takipçileri tek tek kontrol edeceğiz. Bakın 25.700 takipçiden 30.700 takipçiye ulaştı arkadaşlar. Siz de bu şekilde arkadaşlar takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Şöyle üzerine de tıklayayım. Tamamının gerçek ve Türk takipçi olduğunu görün diye. Şöyle bir tane bile yabancı olmadığını görün arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu şekilde %100 Türk ve gerçek Instagram takipçi gönderimi yapabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.